Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, tarımda uygulanan ithalatçı politikaların hayvancılık işletmelerine olumsuz yansıdığını söyledi. İthalat nedeniyle arpa fiyatlarının oldukça yükseldiğini belirten Gaytancıoğlu, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fiyatlara müdahale ettiğini ancak bu kez de piyasaya sürülen arpa miktarının azaldığını ve bu durumun mağduriyete neden olduğunu ifade etti.
Koyunların en önemli gıdası işte bu arpa. Arpayı geçtiğimiz yıl üreticilerimiz bin yedi yüz elli liradan Toprak Mahsulleri Ofisi'ne sattılar. Türkiye'de arpa verimi son derece düşük oldu, üretim azaldı ve ithalat başladı. Ama bin yedi yüz elli liradan satın alınan arpa maalesef yurt dışından bin lira pahalı, yani iki bin yedi yüz elli liradan alınmaya başlandı ve üreticilerimize de iki bin iki yüz yirmi üç liradan Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından satıldı, sübvanse edildi. Bu iyi bir şey ve tahsisat yapıldı. Şimdi duyuyoruz ki tahsisat miktarları dörtte bire düşmüş. Peki siz nasıl idare ediyorsunuz? Arpayı bulamazsanız, hayvanlarınıza yediremezseniz bu açığı nasıl kapatıyorsunuz?
Bu açığı kapatmamız için yani elimizde ne var ne yok bütün her şeyimizi hayvancılığa yatırdık. Ama şu anda kesimlerin de çok düşük olduğundan dolayı hiç para kazanamıyoruz. Fenli yeme yüklendiğimiz zaman beş yirmi beş yirmi beşlerde kilosu kuzu yeminin. E bu sefere bizim kuzu kesimleri otuz sekiz lira.
Evet.
Yani bugünkü matematiksel hesapta etten pahalı, sütten de pahalı, etten de pahalı.
Etten pahalı yem. Evet. Evet.
Yani bugünkü kesim fiyatlarını dengeleştirmeye baktığımız zaman kuzunun maliyeti bugün kırk bir lira. Gelsin Merkez Bankası'nın ekonomistleri bir hesaplasınlar, biz de görelim nerede biz yanlış yapıyoruz. Bu sadece arpayla fenli yemle kalmıyor. Bunun çobanı var, köpeği var, samanı var, otu var, silaşı var, pancar küspesi var, emek var.
Doğru. Doğru. Pancar küspesi de pancardan pahalı oldu bu arada.
Pancardan pahalı, aynen pancardan pahalı.
Evet, evet.
Yani işin içinden çıkamıyoruz. Bugünkü şartlarda her tarafta satılık hayvanlar var, alıcı yok. Yani bu gidişle Türkiye'deki hayvancılık bitme noktasındadır.